Merhaba değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi para yönetim kanalı olarak herkes için her şeyin çok güzel, harika olmasını diliyoruz öncelikle. Şimdi kripto paralarla ilgili videolarımız bu ara biraz daha sık olacak. Çünkü biliyorsunuz kriptolar son derece hareketli ve buradaki beklentinin de özellikle iki bin yirmi beş yılının en azından ilk yarısında gayet fazla olmasını bekliyoruz. O yüzden özellikle kriptolarla ilgili videolarımıza ağırlık vereceğiz. Şimdi zaman zaman zaten hani altcoin'lerle ilgili burada yeni yatırım yapmayı düşünenler olabiliyor. Halen pozisyonda olanlar olabiliyor. Bunlarla ilgili olarak da kendi beğendiğimiz coin'leri paylaşmaya devam edeceğiz yayınlarımızda. Burada ismini verdiğimiz coin'ler tamamen bizim kendi beğendiğimiz coin'ler. Asla yatırım tavsiyesi değil. Bunun altını çizmek istiyorum. Bizim burada yatırım tavsiyesi değil, bilgi veren bir kanal sadece. E, bu konudaki finansal farkındalığı, okuryazarlığı arttırmaya çalışıyoruz. E, bunun e, bilgisini verdikten sonra şimdi altcoin rallisi için biraz daha koşullar e, oluşmaya başladı. Bununla ilgili e, biraz makro e, değerlendirme yapmamız gerekirse, şimdi öncelikle biliyorsunuz Bitcoin dominansı bu e, altcoin rallisi için çok önemli. Şimdi biz Bitcoin dominansında şu anda elli altılı seviyelerdeyiz. elli altı elli yedi seviyelerindeyiz. Yani bu dominans dediğimiz zaman zaten anlamamız gereken bütün kripto paraların finansal değeri içinde Bitcoin'in yaklaşık market değerinin yüzde elli altısına yüzde elli yedisine neyse o anda dominans ona sahip olması anlamında geliyor. Hani bunu, bu bilgiyi antiparantez vermek istedim. Bununla beraber şu anda biz dominansın hani biraz daha alt, evet altcoin rallisi tamamen başladı dememiz için daha aşağılara gelmesini bekliyoruz. İlk önce zaten Mart ayındaki seviyelere elli üç seviyelerini test etmesini bekliyoruz. O anlamda adım adım şöyle gideceğini düşünüyoruz şu andan itibaren. İlk önce bir elli yedi elli üç bandında gitmesini bekliyoruz bir müddet dominansın. Sonrasında elli üçün altına başladığı zaman altcoin'lerde biraz daha hızlı hareketlerin, daha fazla fiyat artışlarının olduğunu göreceğiz. Asıl evet altcoin rallisi başladı dediğimiz an bunun tabi tarihini kestirmek şu an için kolay değil. Dominansla ilgili olduğu için tamamen hareket elli ve altını görmemiz gerekiyor.
Ee, daha önceki altcoin rallilerinde dominans yaklaşık olarak işte otuz dokuz otuz sekiz seviyelerine kadar inmiş. Yani kırklı seviyelere kadar inmiş. Düşünün ki bununla ilgili daha çok yol var olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda daha yolun başındayız. Hani altcoin rallisinden hani bahsediyorsak. Şimdi daha bu anda gördüğümüz hareketler biraz daha işin fragmanı şeklinde. Daha reklama bile gelmedik. Ondan sonrasında asıl film başlayacak. Dolayısıyla kendinizi bir sinema salonunda e, varsayarsanız daha sinemaya henüz girdiniz. Daha perde de açılmadı. Bir bakacağınız perde açılacak. Sonra ön bir reklam filmleri izlemeye başlayacağız. Sonrasında asıl filme geçeceğiz. O anlamda daha hani altcoin rallisi bekleyenler için geç kalınmış hiçbir şey yok. Kaybedilmiş bir şey de yok. Onun dışında baktığımız en önemli ikinci noktalar. Şimdi TradingView'den de bu verilere bakabilirsiniz. Total üçe bakıyoruz mesela. Total üçün değeri şu anda bizim Mart seviyelerinin üstüne çıktı. Yaklaşık bir trilyon doları geçti. Ee, bu olumlu. Burada hani biraz daha tabii yukarı doğru tırmanacaktır. Ee, bir de yine Others Market diye bir marketimiz var. Buradaki değerler de yaklaşık olarak işte e, Mart seviyelerini, yani iki bin yirmi dört Mart seviyelerinden bahsediyorum. Buradaki seviye şu an için aş-, aştı. Biraz daha bir direnci kırdı. yüz altmış yedi milyar dolarlık bir seviye vardı orada. Şimdi e, pardon, üç yüz altmış yedi milyar dolarlık bir seviye vardı. E, şimdi biz bunun daha yukarıya doğru gitmesini bekliyoruz. Yani şu an itibariyle işte bu üç yüz yetmiş, üç yüz seksenlere kadar çıktı. Biz sırasıyla dört yüz, beş yüz milyar dolarlara ulaşmasını bekliyoruz. Buradaki artışı takip ettiğiniz zaman e, bunları gözlemliyorsanız zaten altcoin'lere para giriyordur ve yükseliş devam edecektir. Tabii burada aslında dört yüz doksan yedi milyar dolar gibi bir seviye görülmüş. Şimdi bu seviyenin biz aşılmasını bekliyoruz. Ama herhalde bu biraz daha yeni yıla doğru kala-, kalacaktır diye düşünüyoruz. Beklentimiz o yönde. Şimdi bu makro anlamda bir değerlendirme yaptıktan sonra yani dediğim gibi buraları takip etmeniz gerekiyor. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız en azından bu, buralar takip edilirse sizin için bir fikir oluşturacaktır. Onun dışında biraz daha beğendiğim, biraz daha hikayesi olan coinlerden bahsedelim. Şimdi burada bir curve var. Bu aslında e, C R V kodu. Biraz daha eski bir proje. E, ama Bunun özellikle BlackRock'ta bir iş anlaşması oluştu. Ondan sonra da zaten bir fiyat hareketlenme gördük. E, ve geçmiş değerlerine göre baktığımız zaman da projenin e, oldukça hani kontrol olduğunu gördük. E, burayı bir inceleyebilirsiniz. Bunu beğeniyoruz aslında coin ve geleceğe dönük olarak da özellikle bu BlackRock'la yaptığı anlaşmanın Bitcoin fiyatına olumlu yansımaya devam edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu beğendiğimiz coinler arasında. Ondan sonra e, WorldCoin'e bakıyoruz. Zaman zaman videolarımızda da devam ve yer veriyoruz hani WorldCoin'e. WorldCoin de e, önemli yapay zeka projelerinden biri. Daha önce işte yaklaşık on bir on iki dolarlar aralığını test etti. Yani şu anda daha işte üç dolarlar seviyelerinde. Evet, biraz pahalılık var aslında. Hani çok ucuz bir proje değil ama e, biz yapay zeka hype'ında e, bu projenin de şanslı olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla beğendiğimiz projeler arasında AİOZ projesi var. E, bu proje de daha yeni çıkan projelerden. Bu da bir yapay zeka. Dolayısıyla hani özellikle boğa görmemiş projelerin e, biz hani genel manada bu e, rally'de yapay zeka bizim zaten favorilerimizden iyi performans göstermesini bekliyoruz. E, N M R diye bir coin var. E, bu da piyasa değeri olarak hani düşüş kalmış. Daha hani pek de göz önünde bulunmayan bir coin. Bunun da özellikle rally'nin biraz daha para küçük piyasa değerli coinlere doğru kaymaya başladığında, aynı zamanda bir yapay zeka bu. Burada da iyi performans bekliyoruz. Yani bu yüz altmış yüz yetmiş milyar dolar, milyon dolar seviyelerinde daha piyasa değeri. Zaten e, bakıldığı zaman bu market büyüdüğünde bu piyasa değerlerinin e, milyar dolarlara ulaşması, e, bazı hani şu anda yüz milyon dolarlı, iki yüz milyon, üç yüz milyon dolarlı projelerin çok zor değil. Yani asıl e, büyük artışların biz böyle piyasa, e, projelerde olmasını bekliyoruz. Ha, ama burada tabii ki seçici olmak gerekiyor. E, piyasa değeri küçük diye her proje haplayacak, zıplayacak, fırlayacak diye bir şey yok. <laughs> Burada e, özellikle gerçekten bir şey üreten, e, projenin hikayesi olan, e, gerçekten bir şeylere katkı bulunduracak projeler, yani kaliteli projeler diyelim buna. Mutlaka bu anlamda da e, yatırım yaptığınız projenin white paper'ını inceleyin, web sitesine girin. Burada bir hareketlilik var mı? Twitter hesabına bakın. Burada e, bir takım mesajlar, yazışmalar, sorular oluyor mu? E, projeye yönelik olarak. Ondan sonra bu firmanın yöneticilerinin, yani proje yöneticilerinin bir takım açıklamaları var mı? Mutlaka takip edin. Burada kafanıza yatarsa burada bir seçim yapılabilir. Bizim burada zaten sadece verdiğimiz, beğendiğimiz projeler. Burada tamamen Seçim yapıp yatırım yapıp yapmamak sizin şeyinize kalmış, fikrinize kalmış. Biz burada sadece stratejiyi aslında söylüyoruz size. Nelere bakmanız gerektiğini söylüyoruz. Kısa ve özet bir şekilde. Bunlara dikkat ederseniz zaten e, bu alanda yatırım yapmakta başarılı olabilirsiniz. E, kısaca hani bu videoda biraz hani altcoin'lerden bahsettik. Biz hani Aralık ayının güzel geçmesini, pozitif geçmesini bekliyoruz altcoin'lerle ilgili. Dominansı ne kadar hızlı düşerse, buraya markete giren para ne kadar artarsa e, altcoin projeleri de güzel getiriler sağlayacaktır. Bizim beklentimiz pozitif. Umarım herkes için e, güzel yatırımlar, güzel kazançlar söz konusu olur. Şimdilik bu kadar diyoruz. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi, e, sevdiğiniz, değer verdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ki biz de daha geniş kitlelere ulaşabilelim. Bu sayede bilgilerimizden ve gerçekten hani bu alanda e, yatırım yapmak isteyip de e, hani bilgi sahibi olmayanlar da e, istifade edebilsin. Gerçek ve temel amacımız bu zaten. Yatırımcılardaki bilgi düzeyini artırmak, finansal okuryazarlığı yükseltmek. Şimdilik bu kadar diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.